Merhaba dostlar diye başlayayım söze. Seyyah oldum, dolaştım bütün alemleri, anlattım meclise düş dediğim hikayeleri. Yeryüzünün güney kesiminde kalan denizin kıyısında Cennet Kapısı adında devasa bir orman ve bu ormanın çok yakınında ise Aspenmut adında küçük çaplı bir şehir görünümünde bir kasaba bulunmaktaydı. Aspenmut kasabası yerlileri geçimlerini ufak tefek ticaret, odunculuk ve hayvancılık ile sağlardı. Kıyı kesimleri daha çok balıkçı kulübelerinin ve orta halli kişilerin yaşadığı müstakil evlerden oluşmaktaydı. Merkeze doğru yaşam standartlarının arttığı bir yapıya sahipti. Farklı yaşam standartları olmasına rağmen ne zenginler fakirleri dışlar ne de fakirler zenginlere karşı antipati beslerdi. Şehir bir merdiveni andıran bir yapıya sahipti. En tepede valinin bulunduğu konak, birkaç tane han, bazı pahalı dükkanlar ve loncalar bulunmaktaydı. İklimi oldukça açık bir iklimdi. Kış aylarında bile sonbahar havası hakimdi. Deniz tarafında ve orman tarafında olmak üzere iki tane giriş kapısı bulunmaktaydı. Vali konağının bulunduğu katmanlarda soylular ve zengin tüccarlar yaşamaktaydı. Ağaçların şırıltısı ile dalgaların denize vurması melodik bir tınıda insanın içini ferahlatır ve kuşların sesi ise bu tınıya eşlik ederdi. Geceleri deniz kıyısında çeşitli eğlenceler düzenlenir ve en zengininden en fakirine kadar herkes bu eğlenceden faydalanırdı. Güzel bir yaz sabahıydı. Güneş insanın içini ısıtıyor ve esen meltem huzur veriyordu. Çiçeklerin kokusu bütün kasabayı sarmıştı. Arada fırından yükselen taze ekmek kokusu da vardı. O gün öğle sıralarında bir at arabası kasabanın kapısından içeri doğru aheste aheste giriş yaptı. Beyaz renkte olan atların büyüsü herkesin dikkatini at arabasına çekmişti. Bir süre sonra şehirdeki korumalar at arabasının etrafını sardı ve korumaların lideri Marcellus arabaya doğru yaklaştı. O sırada at arabasının penceresi açıldı ve Marcellus hayranlık içinde biriyle konuşmaya başladı. Kısa süreli bir konuşmanın ardından at arabası meydandaki emlakçıya doğru harekete geçti. Marcellus arabanın arkasından öylece baka kalmıştı. Araç emlakçıya vardı. Aracın şoförü aşağı doğru inip arabanın kapısını açtı. İçerisinden siyah uzun saçlı, yeşil gözlü, beyaz tenli bir bayan inip dükkana doğru giriş yaptı. Bayan oldukça güzel giyimli bir bayandı. Bir asilzade misali ve bir o kadar da narin bir şekilde yürüyerek emlakçıdan içeri doğru girdi. Bir süre sonra dükkandan emlakçı ile çıkıp orta katlarda bulunan şehrin en eski yapısı olan malikaneye doğru ilerlemeye başladı. Söz konusu malikane zamanın en büyük tüccarlarından Sondispu'ya aitti. Sondispu öldükten sonra malikane hiçbir zaman satılamamıştı.
Nedeni çok fazla dikkat çekmeyen eski, yıpranmış bir yapı olmasıydı. Yaklaşık 3 katlı olan bu malikanenin dikkat çekmemesinin diğer bir nedeni ise Tüccar Sondispu'nun malikanede öldürülmüş olmasıydı. Sondispu öldürüldükten sonra yapılan araştırmada en ufak bir iz bile bulunamamıştı. Aradan onlarca yıl geçmesine rağmen bu cinayet hala gizemini korumaktaydı. Güzel bayan malikaneye yerleşmiş ve yaşamına başlamıştı. Bunu en çok Marcellus sevmişti. Çünkü ona aşık olmuştu. Onun hakkında araştırma yapmaya başladı. Yaptığı araştırmanın sonucunda bu güzel ve gizemli kadının adının Sirene ve tanınmış olan bir tüccarın üvey kızı olduğunu öğrendi. Bunun üzerine Marcellus emlakçının yanına gitti ve ona neden üst katlarda bir malikane vermediğini sordu. Emlakçı Marcellus'a kadını teklif ettiğini fakat özellikle o malikaneyi seçtiğini söyledi. Bunun üzerine Marcellus daha fazla bu araştırmayı uzatmadı. Aradan 5 yıl geçmiş, Aspenwood kara veba hastalığının pençesine düşmüştü. İnsanlar ölüyor ve hastalığın görüldüğü evler içlerinde yaşayanlar ile birlikte teker teker yakılıyordu. Bu illetin kaynağının nereden geldiği belli değildi. Yapılan araştırmalar bir türlü sonuç göstermiyordu. Salgın günden güne artmaya ve ölümler çoğalmaya başladı. Bütün bunlar olduğu sırada Sirene birdenbire ortadan kaybolup sırra kadem bastı. Kasaba valisinin bulunduğu ve etrafındaki binalar boşaltılmış, başta vali olmak üzere bazı soylular ve tüccarların büyük kısmı hastalığın daha henüz ulaşmadığı cennet kapısına bulunan ve büyük kalkan ile korumaya alınan güvenli bölgeye taşınmışlardı. O sırada da Aspenwood başka bir büyük kalkanı tarafından etrafı kapatıldı. Kudretli büyücüler bu kalkanın dışında kalan alana oldukça derin ve sönmeyen bir alevin hüküm sürdüğü bir hendek kazıp hendek üzerine de özel bir köprü kurdular. Bu köprünün başına da şehir korumalarından birkaç kişiyle bazı güçlü büyücüler için bir ordugah hazırlanıp kasabaya girişler yasaklandı. Bu illeti fırsat bilen Sirene, Karanlık Efendi ile bir anlaşma yaptı. Anlaşma gereği Sirene Karanlık Efendi'ye ruh toplayacak ve bunun karşılığında kötü büyücü Debazak'ı uyandıracaktı. Debazak zamanın en kötü büyücüsü olup yaşadığı dünyayı yok etmeye çalışmaları sırasında diyarı yarattığı bilinen büyü efendisi tarafından lanetlenmiş ve gene o dönemin en kudretli büyücülerinden olan kardeşi Severak tarafından öldürülmüştü. Anlaşmanın sonucunda Sirene bu kara vebayı yaymaya başlayıp ölenlerin ruhunu da Karanlık Efendi'ye armağan ediyordu. Ve bunun üzerine bizzat Efendi'nin çizdiği bir ritüel sonrasında Debazak yattığı yerden kaldırılmıştı. Büyük kalkanı ile kapatılmış kasabada karanlık ordusunu hazırlamaya başladı.
İblis avcıları merkez loncasına gönderilen bir ferman sonrasında bir grup terk-i diyar yargıcı, arkaik cücelerin bir kısmı, maceracılar ve iblis avcılarından oluşan kalabalık bir güruh, bu durumda bir son vermek, kara vebayı ortadan kaldırmak, Debazak'ı tekrar hapsetmek ve bütün bunlara neden olan Sirene'yi ortadan kaldırmak için yola çıktılar. Kara veba hızla yayılmaya devam ediyordu. Cisim cisme, isim isme, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek vakit geçer. Ama sohbet her zaman baki kalır. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.